Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz survival serimize, efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köpeğimiz de burada arkadaşlar. Köpeğin yanına girmek istedim videoya.
Ne zaman başlamıştı bilmem. Bu yol bitmek bilmiyor.
Oha! Ben bu türküyü nerede olsa tanırım.
Ne zaman başlamıştı bi-
<laughs> Bu taraftan geliyor arkadaşlar ses.
Ya sen öyle san.
Buradayım. Ses arkadan geliyor ya dayı ya.
<laughs>
Oha dayı ne ara geldi? Büyücü. Çünkü büyücüsün dayım.
Bir büyücü asla geç kalmaz Ali. Neyse tamam.
Arkadaşlar dayım geldi.
<laughs>
Alkış. Dayıcım hoş geldin.
Oley!
Beni ziyarete mi geldin dayım?
Uzun bir aradan sonra hoş bulduk.
Vay vay vay. Dayım şöyle <laughs> yanında durayım da arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Dayım bu benim dayım. Hoş geldin dayım ya.
Arkadaşlar bu benim yeğenin kanalı.
<laughs> Benim yeni kara.
<laughs>
Arkadaşlar dayı dayı diyordunuz. Bak ne oldu şimdi. Gördünüz mü? Yaşlı başlı adamı sabahın köründe videoya getirdik bak. Elinde asasıyla geldim.
Oha arkadaşlar şu an saat sabahın altısı.
Yok on.
Sabahın erkenden,
Arkadaşlar sabah onda dayıyla video çekebiliyoruz değil mi dayım be?
erkenden kaldırdı Ali Deniz beni sabah.
Ya dayıcam diyorum. Dün arkadaşlar dayıya yazdım da. Dayıcım bak biz göç ettik dayı. Seni terk ettik dayı.
Aynen Ali Deniz, nerelere gitmişsiniz siz böyle?
Dayıcım baktık çok yaşlı bir orası çok yaşlı. Seninle beraber. Bize terk ettik orayı.
Burası, burası genç mi?
<laughs> Aynen dayı. Dayı yok şaka bir yana arkadaşlar demiş ki emeklilik hayatı diyorlar dayı buraya ya.
<laughs> Hayda.
Dayı tam sana göre o yüzden var ya bak emeklilik hayatı dayı geldik buraya.
Ali Deniz, ben arkadaşlara da bir açıklama yapayım. Hani uzun zamandır yoktum.
Evet dayım seni dinliyoruz. Evet dayım.
Yaklaşık bir iki aydır yokum piyasada. Ee, bir, bence geçerli sayılabilecek bazı nedenlerim vardı arkadaşlar.
Aynen dayım. Kesinlikle.
Ben işten çıktım. <laughs>
Aga be. Herkes dayı işi bırak dedi dedi bak ne oldu şimdi. Gördünüz mü?
Aynen işten çıktım arkadaşlar. Bir, birkaç işim vardı. Ve artık yavaş yavaş başka bir konsepte doğru gidiyorum. O yüzden çok vakit bulamadım.
Aynen.
Bundan sonra da bulur muyum bilemiyorum Ali Deniz açıkçası. Hani ben bir şeyleri söz verip hiçbir zaman yapmadım biliyorsun.
Aynen dayım. Mecburen arkadaşlar dayım atamadı yani. Sonuçta e, herkesin hayatını devam ettirmesi gerekiyor. E, dayım da gerçek hayatta survival yaşadı o aralar.
Aynen. <laughs> Zaten Valinor altıncı sezon başında da söylemiştik biz Ali Deniz.
Vay be dayım canını yerim.
Yani ben kendi adıma en azından.
Aynen dayım.
Hani ben fırsat bulduk, buldukça atarım demiştim.
<laughs> Buldukça.
Bir ara gerçekten gerçekten fırsatım vardı. Ba-, bayağı bir atmıştık.
Dayı sen ciddi bir şey anlatırken bile benim gülesim geliyor ya.
Ama yine hani
Canını yerim senin.
yine hani boş vaktimiz olur atarız her zaman şey yani devam ediyoruz sonuçta.
Kesinlikle. En olmadı ben dayımı böyle size getiririm arkadaşlar. Siz rahat olun. Dayımı özledikçe her zaman özlüyoruz tabi de. Dayı geçen bir tane yorum yapmıştı bir arkadaş, demiş ki.
Yorum mu yapmıştı?
Evet.
Kim yapmış?
Dayıyı özledim, özledik demişti. Ben de ben de yazıp üç nokta koydum ve getirdim, gördünüz mü arkadaşlar?
Can yerim ya. Canı yerim ya. Arkadaşlar hepinizin canını yiyorum ya.
Arkadaşlar dayımızı ben getiririm, siz merak etmeyin.
Keşke
<laughs>
keşke fırsat olsa da her fırsatta gelebilsem ya.
Ama maalesef hayat devam ediyor.
Ca- sağlık olsun dayım. Arkadaşlar dayımın dediği gibi dayım video atamasa bile ben e, özlemeyin diye dayımı getireceğim arada. Dayıcım beyzimi nasıl buldun? Gel sana beyzimi gezdireyim. Ge- gezdireyim.
Benzin çok benzin çok yiyen kokuyor Ali Deniz. <chuckles>
<laughs> Dayı benzin dedi benzin diye anladım. Dayıcım şurada da Maşriz yerleşti şu tarafta.
Benzin.
Öteki yeğenin.
Oo, valla oraya da gider miyiz?
Oo dayım. <laughs> Eve girdi sandıkları arıyor. Arkadaşlar bu arada dayım eşyalarıyla geldi. Tabii dayıcım eşyalarını da buraya koyduk. Ee, değil mi dayıcım? Giderken geri alıp götürecek. Yani benim yanıma böyle geldi. Hat, hatta dayım sen burada bir uyu. Ben seni belki yarın... Oha! <laughs> Sandıktan yay bulmuş ya. Ben seni belki öldürürüm burada spawn olursun. <laughs>
Ali Deniz bana niye şey yapmadın burada? Base, e, ev yapmadın?
Dayı ya. <laughs> Dayıcım benim evim senin evin mi?
Ya bırak ya.
Ha yatak yapmadım diyeceğim. Dayı bir tane büyük ev yapacağım.
Hayır hayır. Ben ben ev, is- ev istiyorum Ali Deniz.
Arada oraya gelirsin. Oo arkadaşlar dayım ev yapıyoruz mu? Dayı bir bölümde seni konuk ettiğimde sana buraya bir ev yapalım benim Beyze.
Ya
Nasıl?
ama ben buraya geldiğimde nerede kalacağım Ali Deniz?
Dayıcım ne, nedir Anadolu'da?
Gençlerde hiç saygı kalmamış ya.
Anadolu'da nasıldır misafirperverlik? Yatağını misafire verirsin. Ben her yerde yatarım dayım, sen orada yat. Vay ne le ne le le.
Tamam tamam inandım.
Dayı ya. Ben Yozgatlı adamım dayı, biz misafirperverik. <laughs> Perverik.
Valla
Dayı. Dayıcım şimdi. Ya dayı ya.
ne yapıyoruz Ali Deniz?
Benim ev buradayım. Seni gezdireceğim. Buraya yerleştim ufak bir yer.
Hadi gezdir beni.
Dayıcım şuranın ismi ne biliyor musun? Gel. Sana tur rehberliği yapayım.
Bur- burada mı kalıyorsun sen Ali Deniz?
Aynen dayım ya. Yakında şuraya yeni bir ev yapacağım dayıcım şuraya.
Çok güzel.
Teşekkürler dayım. Böyle takılıyorum kendi kafama göre.
Gayet güzel Ali Denizciğim.
Sağ ol dayıcım. Dayım yeni ev yapacağım şuraya.
Başka ne yaptın? Şimdi bak bana biri, birinci bölümde burayı yaptım mesela. Bölüm bölüm anlat.
Dayı o kadar hatırlar mıyım bilmiyorum da. Birinci bölümde evet dayım buraya evi yaptım.
<chuckles>
Ee, sonra şuradaki merdiveni falan yaptım. Sonra tarlamızı. Allah. <laughs> Sonra inekler, koyunlar falan derken.
Oo, otomatikleşmişsin Ali Deniz.
Ya, ya dayıcım yeğenin zehir gibi değil mi?
Zehir gibisin ha.
Bir tane kemik tozu var.
<chuckles>
Dayı dur, kemik tozun arkadaşlar dayının sakalına bastığınızda sakal çıkıyor. Hop. <laughs>
Ay, sınırsız sakal farmı.
Aynen dayı. Dayıcım bak seni, sana bir yer göstereceğim. Gel hemen üstün.
Kökü, kökü bende ya o yüzden sınırsız Ali Deniz.
Vay. üç bin yaşında olduğu için arkadaşlar sınırsız sakal çıkıyor.
Bu arada Ali Deniz sakallarım gerçekten de normalde de beyazladı bayağı biliyor musun? Gandalf gitme, Gandalf olma yolunda emin adımlarla gidiyorum.
Aga be. Arkadaşlar sakallarını beyazlatan utansın. Dayım buranın adı ne biliyor musun? Hakim Tepe.
Onun adı Oo, her yere gördüğü için mi böyle?
Aynen dayım ya. Buraya ev yapacağım dayı işte.
Aa şurada bataklık varmış.
Dayı efsane bir yer buldum ya ben. Dayıcım diyorum ki buraya yeni bir ev yapacağım birkaç bölüme malzeme topluyorum. Hatta sana da bugün zaman kalırsa biraz malzeme toplatırız.
Aa, gel gel. <coughs>
Oha ne oldu dayı?
Gel gel bir şey gördüm.
Odunları gördün değil mi?
Oo Ali Deniz, burası bana bir yerden tanıdık geliyor.
Vay be. Geçen sezona benziyor değil mi dayım?
Vay be.
<laughs>
Sezon beş, sezon beşe benzemiş aynen.
Sezon beş seri üzgün. <laughs> Dayıcım bak.
Vay be, şuraya, şuraya bir oyuk olsa, oyuk vardı orada hatırlarsan.
Aynen dayıcım. Arkadaşlar bu yedi olayı ben aslında biliyordum da hani tam bloğun kaç olduğunu bilmiyordum. Geçen sezon dayım bana yedi blok falan demişti. Dayım senden orada öğrendim. Bak buraya da uyguladım, görüyorsun değil mi?
Ama aynen büyük ağaç çıkmıyor değil mi böylelikle?
Aynen dayım. Tertemiz değil mi dayıcım ya?
Mis gibi.
Odun üreteceğiz.
O bende bu arada texture pack var Ali Deniz, muhteşem görünüyor ağaçlar.
Vallahi vay.
Aynen böyle üç boyutlu falan şekil şu kılıçlar biliyorsun.
Dayım bir screenshot alır mısın ya, merak ettim bak.
Alayım hemen bir dakika, düzgün gör-, görünen bir yer.
Ben de unutmazsam videoya koyayım. Bak bak arkadaşlar.
Bir dakika. Şuradan alayım o zaman, dur.
Al dayıcım. Ben de bu arada şu kabakları toplayayım dayım sen fotoğraf alırken. Arkadaşlar dayımızı getirdik. Bugün biraz goy goy yapacağız. Daha fazla dayı istiyorsanız bu arada.
<laughs> Daha fazla dayı istiyorsunuz, Ali Deniz'i öpün.
<laughs> Ulan ya. Ya dayı ya. Öyle bir şey dedik. Neydi onun esprisi vardı dayı ya. Dayı ne yapıyorsun dayı? Aha.
Yeğenim öptüm seni ya.
Vay canını yerim dayım senin ya. Arkadaşlar dayım özlememiş miyiz ya harbiden.
Ali Deniz onu ilk kez sen demiştin. Daha fazla şey için dayıyı öpün demiştin.
Evet öyle bir şey. Dayıyı öpün. Evet öyle bir <laughs> şey gaf yaşamıştım ama onu da kesmedim dayı geri.
<laughs> Öyle, öyle bir şey diyorsun, öyle bir hata yaptım diyorsun.
<laughs> Ya dayı estağfurullah.
<laughs>
Yani dayıcım biz de samimiyet ön planda olduğu için baktım komik olmuş, kesmedim videoda orayı ve güzelce bir komiklik çıktı.
Arkadaşlar bizim videolar, biz kaç yıldır video çekiyoruz Ali Deniz senle? Bir dört sene oldu herhalde, üç dört sene.
dört sene oldu dayım, dört sene oldu.
Ali Deniz'in kestiği videoyu çok nadir gördüm ben. Yani direkt atıyoruz biz.
Aynen yani ve dayı bazı arkadaşlar şey diyor hani bu küfür olayla ilgili hani küfür etmiyorsunuz sağ olun falan filan hani seviyoruz sizi. Arkadaşlar herkes gerçek yaşamında bazı şeylerde öyle ağzından kaçabilir, küfür edebilir ama şöyle bir durum var. Ben daha dayı bak iki bin beş yüz video çektim. Bir kere daha yanlışlıkla küfür etmedim videoda, biliyor musun? Kesmeye gerek, millet diyor ki şurayı kesmeyi unutmuş. Ben daha bir kere bile yanlışlıkla bile olsa küfür etmedim ki videoda.
Ya Ali Deniz, hayır sadece videoda değil, videoda değil normalde de hani ben senin küfür ettiğini hiç görmedim.
Aynen. Ya olabiliyor dayı, insanın ağzından çıkabiliyor da.
Sen, ben, ben mesela çok ederim arkadaşlar.
<laughs> Ya dayı.
<laughs> Yok yok öyle bir şey.
Arkadaşlar ben de dayıdan hiç duymadım ya. Dayım yaşlı başladım. Dayım gel şeker kamış toplayalım senden. Hem de gezdirmiş olayım.
Aynen bir yandan, bir yandan çalışalım ya.
Çalıştırıyorum. Gezdiriyorum değil mi? Çalıştırıyorum arkadaşlar.
Ya Ali Deniz özlemişim ya.
<clears throat> Ya ben de dayım.
Cani yerim ya.
Arkadaşlar dayımı getireceğim. Özledikçe ya her zaman özlüyoruz dediğim gibi ama dayım elimizden geldiği kadar özlemeyelim diye getirmeye çalışacağım sizler için. Dayım oraya hemen biraz daha şey yapalım mı ya? Uzatalım mı orayı? Çünkü bana şeker kamışı lazım ya.
Ağaç, ağaç toplamıyor mu Ali Deniz? Ağa-, ağaca ihtiyacın var mı?
Ağaç da toplayalım. Dayı o zaman şöyle sana hızlı bir gezdirme yapayım.
Aa bu ne?
Ne dayım o? Köpek vardı orada.
Arkana bak.
Hadi görüşürüz.
Oo dayım. <laughs> Dayı gitme dayı.
<chuckles>
Arkadaşlar şuralar hemen dikip dayı, dayıyı gezdirmeye devam edeceğim.
Oha!
Dayıcım.
Madene ray çekmiş Ali Deniz.
Ya. Roleplay'in dibini yaşıyorum dayı ben burada.
Oha, çok iyi olmuş.
Dayı kastım ağaçlarımı gördün mü? Seninkiler kadar iyi olmasa da bir şeyler yaptık dayıcım bak.
Estağfurullah.
Dayı nereye gittik?
Benimki, benimkiler, benimki ağaç yok ki Ali Deniz Ali'nin orada hiç.
Ya yok normalde yapıyordun ya dayım sen, onun için dedim.
Ha.
Geçen sezon falan yapıyordun ya. Bak git. Dayım ama şöyle bir amatörlük var. Rayla iniyorsun, yürüyerek çıkıyorsun. <laughs> Aha.
<laughs>
Dayı şeker kamışı almışsın.
Aynen topladık işte orada.
Ha tamam gel dayım, lazım onları ekeceğiz. Dayım gel sana şey göstereceğim.
Ne, geri mi istiyorsun şeker kamışı? Bende kalmasın.
Ağaç yok dayım senin olsun ya. <laughs> Da dayım bak ben şuraya geçen bölüm bir tane.
Ya bırak Ali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali Deniz üzerimde hiçbir şey bıraktırmıyor. Hepsini geri alıyor.
Arkadaşlar yalan ya. Dayım bak buraya tahta köprü yaptım. Millet şey demiş.
Hani bakayım?
Gel dayım şuraya geçen bölüm öylesine bir tahta köprü yaptım. Tahta köprüden geçti yeah yazmış biri.
<chuckles>
<laughs> Ulan ya. Dayıcım.
Aa, güzel olmuş. Sevimli olmuş.
Teşekkürler dayıcım. Dayım gel şuraya şey yapalım seninle. Hop şuraya bir su daha koyup şuraya bir su.
Teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla muz.
Ya dayı ya. Yalnız bura nasıl olacak? Şuraya koysam.
Aa, nasıl ya? Kayboldu bu. Ha, su yok ondan.
Aynen.
Unutmuşum Minecraft ya.
Dayım sen orayı birazcık daha kazar. Gerçi kazmaya da gerek yok ya.
Ali Deniz, bende hiçbir şey yok. Nasıl kaldı? Elimle mi kazdım?
Ya dayı ben seni ben seni hiç çalıştırmayayım, gel boş ver ya. Ben seni gezdireyim, canını yerim senin. Ben çalışırım.
Ya da bana alet edevat ver, çalışalım.
<laughs> Alet edevat bulmam lazım. Benim kendi zamanıma dönmem lazım mı diyorsun? Dayım bak. Burası erozyon olmasın diye toprak kayması.
Oo, oha, bu ağaç da çok güzel görünüyor. Dur bundan da bir S S alayım.
Dayı toprak kayması olmasın diye yaptım. Bak roleplay'in dibini yaşıyorum dayı ben burada. <laughs> Ya.
Oo Ali Deniz, çok profesyonel gördüm seni.
Teşekkür ederim dayım ya. Senin kadar olmasak da. Dayıcım ondan sonra şu tarafta tarlalarım var. Tarlayı dayı var ya bak. Dayı nerede lan? <laughs> Dayıcım.
Vallahi dayı var ya. <chuckles>
Dayım var ya. <laughs> Dayım var ya ne ya? Dayı kafamı karıştırdı. Tarla.
Oo, tarla da çok güzel.
Tarlayı dayı diyorum ki şu tarafa doğru genişleteyim bak. Böyle gitsin kocaman.
Şey yap, e, havuç, patates falan yan yana hepsini koy.
Bulamadım dayı ya. Havuç yok, patates yok ya. Millet diyor ki abi Beyze git al diyor da almak istemiyorum arkadaşlar ya.
Zombişten çıkmıyor mu?
Zombiş. Dayı ha bir tane de zombi köylü var. Normal zombiden ziyade şey velet zombi köylü dayı. Oo at dayı bir eğer bulursak var ya bunlara bineceğim de eğer yok ya. Eğer bulursam var ya.
Bulur, bulursak eğer.
Dayıcım gel sana şeyi göstereyim.
<chuckles>
Dimi abiyi göstereyim. Sonra ineklerimizi göstereyim. Sonra bir abimin base'e uğrayalım yavaştan dayım senden. Merak etmişsin. İnşallah spoiler yoktur. <laughs> Dayım bak.
Varsa da artık Mehmet, Mehmet Ali benim için şey yapsın.
Aynen. Dayım bak inekçiklerimiz burada.
Gözlerini ka-, gözlerini kapatsın orada. Görmemezlikten gelsin.
Arkadaşlar spoiler varsa gözünüzü kapatın.
<chuckles>
Nasıl anlayacağınıza dair bir fikrimiz yok ama.
<chuckles>
Dayım bak burada biri var. İçeri düşme dayı, dikkat et. Seni öldürmek zorunda kalırım yani.
Bak ne yiyor abi.
<laughs> Ya dayı. Aa, altın avuç attı dayımdan hediye. Dayım.
Aa bu ne?
Dayı.
Ha şey. E bu niye büyümemiş Ali Deniz?
Aynen dayıcım. Dim. Dim abi dayı daha şey insana çevirmedim ki.
Değil mi?
Ya Dim abi Arok'taki.
Cü- cü- cüce olduğu için.
Yok dayım ya, Arok'ta Dim abi vardı ya. Dim abi.
Ha tamam.
Dayım şuradan da şu tarafa doğru devam edildiğinde Maş Reis'in base'ine gidiliyor. Şunu yiyeyim dayımın hediyesi.
Ali Deniz bu ne? Karanlık taraf gölü burası.
Dayı burayı kontrol altına aldım bak. Görüyorsun. Hemen kenarına duvar çektim ki. Dayı sana bir tane yumruk atasım geldi, kıyamadım ya.
Burayla ilgili burayla ilgili planların var mı Ali Deniz? Birini mi atacaksın buraya? Ne yapacaksın?
Dayım burası biz ilk geldiğimizde e, buradaydı. Dedim ki burayı doğallığını bozmayalım. Bu lav gölü burada, burayı sanki dayı böyle kontrol altına almış gibi duruyor. Dayı diyorum ya, bu tarafta roleplay'in dibini yaşıyorum.
Vay be.
<laughs> Burayı kontrol altına aldık.
Ya keşke vakit olsa da ben de buraya bir şeyler yapabilseydim ya.
Aynen arkadaşlar.
Çok güzel olur.
Belki ileride vakit olursa dayımın bu tarafa bir yere ev yapar arkadaşlar böyle. O zaman da dayı birlikte böyle sohbetli videolar çekeriz. Arkadaşlar da istiyordu ya. Öyle yapabiliriz.
Aa Ali Deniz ben ben buraya bir şeyler yaparsam senin videoda yapayım.
Gel dayım.
Güzel olur.
Sen nasıl diyorsan dayım beraber bir şeyler yaparız. Sana bir ev yaparız. Olmadı değil mi?
Aynen. Bu arada ben server'a bile giremiyorum arkadaşlar bayağıdır.
Sonra. Aynen zorla getirdik arkadaşlar. A, dayı abimin base burası. Aa.
Zorla değil aslında da vakitten de.
Aa.
Oha bu ne?
Ormanı komple yok. Dayı Saruman is here.
Aa, oha.
Abim ormanı komple yok etmiş.
Bataklığa mı yerleşmiş?
Arkadaşlar spoiler olduysa kusura bakmasın abim, yapacak bir şey yok. Dayı normalde burası hep ormandı. Demek ki abim bayağı odun toplamış dayı. Demek ki bir şey yapacak.
Ya Mehmet Ali sen ne yapmışsın buraya pembe koyunlar falan ya.
<laughs> Aynen.
Ne iş çeviriyorsun ya?
Dayı bunlarla ne yapacak bilmiyorum ben de.
<chuckles>
İnekleri falan var. Abimin base'i de burası dayıcım bak. Abim de burada yaşıyor.
Oo, bayağı iyi Ali Deniz köprü falan yapmış.
Aynen.
Bunlar ne?
Mercan bile o dayım sanırım onlar da. Onu niye oraya koymuş?
Ay niye koymuş buraya? Parkur mu?
Aa.
Biliyorsun en, en yetenekli olduğum şeylerden biridir parkur.
Ben de sanki dayım mercan bile onu bilmiyorum. Mercan bile o dayı o diyorum. <laughs> Aynen dayıcım seninle. Oo parkur haritaları dayı aga be.
Oha!
Dayıcım bak buralara bir şeyler yapmış da ya kesin spoiler olacak. Biz oraların içine bari girmeyelim dayı. Gel. Arkadaşlar gidip Mehmet Ali Şenpotuk kanalında buranın videosunu izleyin bari. Spoiler'ı verdik.
Burası da şey herhalde. İlk yerleştiği ev mi burası?
Aynen dayım burası ilk yerleştiği ev.
Ya Ali Deniz kilmil pişirmiş bak.
<laughs> Bir sürü kil pişirmiş yalnız ha.
Mehmet Ali neler yapıyorsun sen?
Çatı yapacak herhalde bunlarla.
Kill Bill.
Dayım gel geri dönelim ya, spoiler olacak herhalde.
Kill Bill de bu arada çok güzel filmdi ya.
Valla. Dayı Kill Bill nasıl bir şeydi ya?
<chuckles>
Hiç hatırlamıyorum ben.
Samuray. <chuckles>
Samuray mı? Oo dayı toplayıp sandığa mı koyacağız?
Dev hizmet.
Aynen dur ben de toplayayım diyeceğim de. Sandık da doluymuş dayı ağzına kadar. Nasıl koyacağız?
Spoiler olduysa Mehmet Ali kusura bakma artık.
Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar gönlünü alalım. Bir tane sandık mı yapsak ya?
Gönlünü alır. Şurada tahtalarından sandık yapıyorum.
Spoiler varsa da görmemezlikten geldik yazın video, şeye, yorumlara.
<laughs> Dayı gönlünü almak için gidip abimin kanalı ziyaret edelim değil mi?
<chuckles>
İzleyelim videoyu.
Ha, ziyaret etsinler aynen.
Dayım bak şuraya sandık attım. Şöyle şeker kamışlarının içine koyalım. Dev hizmet. Abime.
Oo, bir de hepsini yaydı. Çok profesyonel gördüm seni Ali Deniz.
Yeah. Dayım acayip para... Oha dayı gece oldu.
Aa, gece oldu. Yatak yok değil mi yanında?
Tiriri. Gel gel dayım dönelim. Yanında yatak yok dayı çünkü yanında yatakta yatarsam kırarsam ölürsem spawn'dan spawn olacağım. En azından nedir? Aha. Dayı bana yumurta batıyor. En azından e, şuraya şunu geri dikeyim de.
<chuckles> Yumurta savaşları. Oo, Egg Wars çekiyor.
Ne? Oo dayım millet istiyor zaten seninle Egg Wars bakalım.
Oha.
Dayım çünkü e, Nether'a gittikten sonra şey yapacağım.
Egg Wars.
E, yatak koyup kırar yatarım. Veya roleplay'in dibi olsun diye.
Aa, da, daha Nether'a da gitmediniz.
Çünkü spawn'dan spawn olursam Nether portal da yok. Yok dayım gitmedik. Gideceğiz ama.
Oo.
Arkadaşlar gideceğiz süper.
Peki burası aslında çok uzak değil herhalde değil mi burası Ali Deniz?
Yok dayım kanatlı iki dakikada geldin ya sen. Yakın. Sıkıntı yok.
Aynen.
Hemen bir uyuyalım arkadaşlar. Bir yudum da su alayım. Dayı geçen bir arkadaş demiş ki şu dışarıda köpeğe isim arıyordum ben. Dayı ne yapıyorsun?
Hı.
Demiş ki abi demiş. E, oha dayı beni kaldırmış. Ben de sabah oldu sandım. Yat demiş ilk ismi çıkanı ver. Mesela Theoden çıktı ya şimdi. Theoden ismini vereceğim ama köpeğe verilmez ki değil mi ya?
Yani bilmiyorum Ali Deniz artık. <chuckles>
Yani çünkü sakıncalı isimler de çıkabilir değil mi dayı?
Aynen aynen.
<laughs> Aragorn gibi, Gandalf gibi o izin vermeyiz.
Aslında gayet hani
Güzel bir fikir.
verilebilir bir isim de millet başka yere çekebilir hani.
Aynen aynen dayıcım. Dayım ondan sonra sana daha ne gezeyim? Ha seni biraz çalıştırayım ondan sonra da yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz zaten dayım. Baltan var mı?
Zaten çoğu, çoğu yeri gezdik herhalde.
<clears throat> Aynen dayım zaten.
Bir de, bir de anladığım kadarıyla Ali Deniz video dışında çok çalışmıyorsun sen.
Aynen tam onu diyecektim dayım ya.
Genelde videoda çalışıyorsun.
beş yıldır video çektiğim için arkadaşlar ben söylemeden dayım benim ne söyleyeceğimi anlıyor. Dayım al baltayı attım oraya. Bak köşeye gitti küstür mü dayı?
Yok şeye bakıyordum.
<laughs> Oha Enderman.
Sandığa.
Dayı ben ben tek başıma cesaret edemiyordum dayım, yardım eder misin bana?
Oha dalıyoruz mu? <chuckles> Direkt daldım ya.
Dayım sal, saldırsın bana. Saldır bakayım.
Vur bana Ali Deniz. Şeye bana doğru vursana.
Oba.
Oo çıktı.
Dayı oha. Canıma bak, bir tane mi ne vurdu yarıya indi. Bu zırhlar dandik ya.
Bana hiç vurmadı herhalde.
Dayı Allah'tan sana vurmadı. Hiç hesap etmiyor. Senin ne zırhın var ne bir şeyin var. <laughs> Aynen dayım.
Şimdi odun mu topluyoruz Ali Deniz?
Seni getirmişken hazır. Şöyle biraz odun toplatalım muhabbet ederek.
Ya. Şimdi bak modum düştü birden ya.
Niye dayım? Modsuz ama bu modun düşemez.
Ay, <chuckles> şimdi daha da çok düştü.
<laughs> Aa modsuz zaten. Modumuz hiç yok dayı. Oo. Dayı buna da bir açıklık getirelim.
Ay.
Dayım sen de diğer baştan başla istersen. Bak dayım gitti yüzüyor ya. Abimin bir videoda var ya, bir yüzümü yıkayayım Mehmet Ali diyorsun gidiyorsun banyo yapıyorsun ya dayı.
<chuckles>
<laughs> Ee, arkadaşlar millet bazen diyor dayım.
Günaydın Mehmet Ali falan diyor bana.
Abi işte serinin adı modsuz. İşte atıyorum replay mod kullanıyorsunuz bilmem ne falan. Arkadaşlar mod olarak survival'ı modsuz anlamda kullanıyoruz. Mesela replay mod survival'a herhangi bir etkisi var mı dayım?
Ya arkadaşlar bir de ismi böyle hani çok içeriği böyle diye bir iddiamız yok zaten.
He. Özel isim olarak düşün belki. Hayır, özel isim olarak düşün değil mi? <laughs> Arkadaşlar dediğimiz gibi biz mesela e, survival'ı etki edecek modlar yok.
Aynen.
Öyle değil mi dayım?
Aynen aynen.
Yani o, o anlamda modsuz.
Ya daha çok video için kullandığımız modlar var.
Vanilla olarak oynuyoruz. Biz o anlamda modsuz diyoruz.
Ali Denizciğim, canı yediğim.
Buyur dayım.
Şimdi az önce modum düştü dedim ya.
Söyle dayıcım. Aynen dayım.
Ona açıklık getirmedim. Hemen getireyim.
<laughs> Tabii dayım.
Açıkçası şu anda kestiğimiz ağacın ladin olmasını çok isterdim.
Oo, dayı ladin yok ya. Bulak mı seninle ladin dayım ya?
O, o yüzden biraz modum <laughs> düştü.
Dayı çevrede gelirken ladin gördün mü? Ladin getirek lazım. Dayı ladin de lazım, koyu meşe de lazım.
Benim getirdiğim tara- geldiğim tarafta yoktu ya Ali Deniz.
Dayı yalnız var ya, ben şu custom ağaçlar yapıyorum ya. Diyorum ki hep meşe yapmayayım.
Hı.
Hatta çoğunlukla e, benim malikane yapmıştım ya şeyler. Adını sen söyle dayım. Ladin'den custom ağaçlar. Dayı ne yaptın? Onlardan yapayım diyorum. Ne diyorsun? Aralara da.
Ya Ali Deniz, hem ladin diyorsun hem de bana soruyorsun.
Hem de ne diyorsun diyorsun. <laughs> Evet, yanlış kişiye sordum.
Yani ben sence ne yap ne diyebilirim? Buna nasıl cevap verebilirim?
Dayı peki sana şöyle bir önemli soru soracağım. Artık herkes biliyor. En çok ladin, ladin seviyorsun ağaç olarak.
Ladin çam olacakmış.
<laughs> Peki dayım, ondan sonra en çok hangisini seviyorsun?
<laughs> Koyu meşeyi seviyorum.
Aynen dayı, ben de tam onu diyecektim. Ben de koyu meşeyi çok seviyorum ya.
Aslında şey ya Ali Deniz, e, hani ne yapacağıma bağlı olarak değişiyor.
İkisini de kullanıyorsun.
Bazı ağaçlar aynen.
Aynen.
Mesela meşe de çok güzel aslında. Kötü değil.
Dayım şu çapayla şu yaprakları kırabilmek çok güzel değil mi ya? İpeksi basınca direkt geliyor.
Aa evet.
Basmayınca fidanlar düşüyor. Aha kırıldı çapam. Neyse. Fidanlar düşüyor.
Aslında makasa makasa verimlilik beş basınca da çok hızlı kırılıyor.
Aynen. Arkadaşlar dayım makasa verimlilik beş mi bastıydın dayı sen?
<laughs> Aynen.
Çakma, kırılmazlık, tamir falan basmış.
Tamir de var.
İlk bölümler geziyordu ortalıkta öyle ya. <laughs> Dayıcım.
<laughs> Şeyde falan var.
Şunları da toplayalım.
Bir şey daha basmıştım ya ben. Neydi o? Ha çakma doğru. Çakmak ve makasa.
Çakmak çakmak aynen. Netherite arıyorduk. Dayım e, senin de dediğin gibi onu bir daha söyleyeyim. İyi konuya değindin. Arkadaşlar biz bu bölgede sadece videoda oynadığımız için biraz yavaş ilerliyor ama bunu aşırı seven arkadaşlar var dayı. Hani e, zaten <laughs> şeylerden de beğenilerden de izlenmelerden de belli oluyor. Arkadaşlar bunu olayı seviyorlar. Bunun da ayrı bir tadı var. Eğer arkadaşlar böyle sinematik videolar...
Survival, Survival'ın tadı çok farklı zaten Ali Deniz hani.
Aynen öyle. Kesinlikle. Survival tadını alıyorsun. Arkadaşlar bu arada film gibi videolar seyretmek için de Gandalf Dayı kanalına gitmeyi kesinlikle unutmayın. Dayım böyle klipli videolar yapıyor yani.
Bu arada
Evet dayım.
aynen hani bir ara vakit bulabilirsem ben Valinor'a devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü şey e, uzun bir süre giremedim.
Aynen.
Aynen arkadaşlar, serverda her tadı alabiliyorsunuz mesela.
Ee,
Survival'ın dibi için geliyorsun buraya izliyorsun. Diyorsun ki film gibi izlemek istiyorum. Gidiyorsun dayının kanalına, değil mi dayım?
aynen aynen. Biz onu da konuşmuştuk ya Ali Deniz. Hakikaten her tat var yani. Şeyde, seride.
Dayının sesini duymak istiyorum diyorsun. Geliyorsun buraya muhabbet dinliyorsun, değil mi dayım?
Bay, Bay A D Ş'nin kanalına geliyorsun.
<laughs> Canlı yerim. Dayım gel şöyle senden Hakim Tepe'ye gidelim. Orada da yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar bugün de dayımızı konuk aldık.
Ya ne, ne zaman sonuna geldik? Daha yeni başlamıştık ya. Ali Deniz ya.
Ya dayım. Canlı yerim dayım, ben de üzülüyorum da. O zaman sana iş mi bulsam dayı? <laughs> Dayı şey yapıyormuşum. Madem öyle.
Ali Deniz, ba-, bana, bana iş bulabilirsin.
Diyorum. Ha dayım.
İşim yok artık.
Aga be dayı öyle deme. Dayı diyormuşum sana. Şu ormanı komple yok et. Ben de buraya F bir ile duruyormuşum. Hızlandırıyormuşum buraları da dayı.
<chuckles>
<laughs> Ulan ya. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde dayı istiyorsanız <laughs> videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmek zorunlu değil ama şu adamın nasıl gelmesini istemezsiniz. Ben o kadar yani. O kadar söyleyeyim. Bak dayı.
Oo.
Yani değil mi dayıcım? Arkadaşlar dediğim gibi dayımın kanalında açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca abimin kanalında bakalım spoiler mıymış değil miymiş son videosuna giderek <laughs> izlemeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Dayım sana da sonsuz teşekkürler.
Ee,
<laughs> Ya dayı ne diyor?
ne demek Ali Deniz? Ne demek?
Ne yapıyorsun dayı ya?
Her zaman, her zaman e, emrindeyim senin ya Ali Denizciğim.
Kral. Estağfurullah dayım ya, canını yerim. Arkadaşlar dayı özledikçe ben çağıracağım, siz merak etmeyin. Kendinize iyi bakın dostlar. Mutsuz survival'sız kalmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.